Yavaş gece oluyor. Ben Herobrine. En son Efe'yi öldürmüştüm. Şimdi çıkabilirim artık. Herobrine ölümsüzdür ve uçabilir. Söyleyeyim de şunu aslında. Lan. Herobrine kopyası. Atın şu Efe'yi. Tamamdır efendim, hemen. Hadi Herobrine kopyası, kimseye gözükme. Tamam efendim. Şu cesetlerde yani. Şimdi gidip başkasını öldüreceğim. Bakalım kimler yaşıyormuş bu şehirde. Aha da birisi. Sen de kimsin? Çek git lan bunu. Evet. Şöyle. Mesela neye bakabilirim? Şuraya bir bakayım. Evet, giyelim bakalım. Şuraya da sessizce ne? Lan. Öl bakalım. Pis iskelet. Öl lan. Lan. Aa. Polis burada. Saldır sen. Dur la, şu iskeleti öldüreyim ben. Ölmüyor. Öldü onu sen. İskelet. Ha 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 ha. Ben de artık hiç kimse yok şehirde, o yüzden saklanacağım. Şu altta saklanayım ben de. Şurada. <clears throat> Olamaz. Çok kötü bıçaklandım. Ah, canım acıdı. Ah, Pis Herobrine beni bıçakladı. Gitmiş bile hain. Hastaneye gitmem lazım. Ölmek istemiyorum. Olamaz. Öleceğim. Hastane hemen şurası.
Gitmem lazım. Çok canım acıyor. Ölebilirim. Bu sırrı çözmeden asla gitmeyeceğim. Bu sırrı çözmeden asla gitmeyeceğim. Bu sır Herobrine yapıyor. Gördüm onu. Onu gördüm. Onu yakalayacağım. Öldüreceğim. Aa, bacağım. Bacağımdan sapladı. Ah. Doktor var mı burada? Ah. Ah. Hemen gireyim hastaneye. Çabuk. Burası değil galiba. Evet. Buraları hep ben yaptırdım. İşte ameliyat odası. Canım çok acıyor. Hoş geldiniz beyefendi. Hasta mısınız? Yok. Yok, hasta değiliz. Sağlıklıyız bir zahmet. Ne olacağım? Tabii bıçaklandım. Bilmiyor musun? Beyefendi çabuk ameliyat odasına geçin. Sizi iyileştirecekler doktorlar, içerideler. Senin bu tipin ne? Bana Deli Mahmut derler. Lan ben sana ne konuşacağım? Doktor bey gelebilir miyim? Gel gel, gelebilirsiniz. Doktor beyler, hanımefendiler, bıçaklandım bacağımda, yardım edin. Tamam beyefendi, siz yatın. Şimdi biz sizi iyileştireceğiz. Tamam. Aa, size bir uyku ilacı yapalım hemen. Yapın. Aa. Evet. Doktor bakalım şu beyefendiye. Tamam doktor bakalım. Bacağından saplanmış. Bıçak saplanmış. Bacak kırılabilir. Tekerlekli sandalyede gezebilir. Ama belli değil. Ve aradan 2 saat geçer. Aa, ne oldu bana? Sizi iyileştirdik beyefendi. Bacağım biraz iyi gibi. Evet beyefendi. Bacağınıza hiçbir şey olmamış. Ama biraz dikiş attık. Tamam hanımefendiyle, borcum ne kadar söyleyin de. Borcunuz 10 elmas. Hemen atayım size 10 elmas. Alın, bahşiş olsun. Beyefendi biz bunu kabul edemeyiz ama. Edersiniz edersiniz.
Alın. Teşekkürler. Ah, sağ olun beni iyileştirdiğiniz için. Ne demek beyefendi? Ulan deli Mahmut. Şu tipe bak. Bu tip ne la? Sana onu ulan. Ulan deli ya. Arkadaşlar biraz iyi oldum. Herobrine'den intikamımı alacağım. Parka gideyim de Emre'yle bir konuşmaya gideyim. Ulan bıçağı sapladı şu Herobrine ya. Bunu Emre'ye anlatmam lazım. Bakın. Ayağım iyi. Ayağım iyi olmuş. Zıplayabiliyorum. Bunu polislere söylemem lazım. Polislerin de bilmesi lazım ama önce bir Emre'yle konuşacağım. Buradaysa. Aha burada. Emre ne yapıyorsun kanka? Ne yapayım kanka ya, sen ne yapıyorsun? İyiyim, hastaneden geliyorum ben de. Ne oldu kanka, bir şey mi oldu? Maalesef sana demiştim ya. Gece nöbet tutacağım diye. Evet. İşte o zaman Herobrine evime geldi ve beni öldürdü diyor. Bacağından bıçağı sapladı ya. Kanka iyi misin şimdi? İyiyim iyiyim, hastaneden geliyorum işte. Geçmiş olsun kanka. Sağ ol emmi. Bu gizemi araştıracağım. O Herobrine işini bitireceğim. Kanka onun işini bitirmez zor vallahi söyleyeyim. Bakacağız. Ben gidiyorum hemen, hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Şu cesetleri kaldırmıyorlar mı ya? Belediye falan. Yok kanka ya, şu belediyenin ben he. Kaldırmıyorlar. Zavallı kızlar orada duruyor. Duruyor. Kaldırsınlar arayayım da yani. Yazık. Zavallılar. Bunu bu benden intikamımı alacağım. Önce bir polislere söyleyeyim de. Ya da şu polislere söyleyeyim de, komisere falan söyleyeyim de. Selamünaleyküm polisler. Vay aleyküm selam Efe. Hoş geldin. Biz şikayette mi bulunacaktın? Evet. Komiserle görüşebilir miyim? Görüşürüz. Komiserim gelebilir miyim? Gel Efe gel. Komiserim merhaba. Hoş geldin Efe. Bir şikayette mi bulunacaktın? Otur şuraya. Vallahi bulunacaktım komiserim. Şehrimizde bir tane hain var. Kızları öldürüyor. Hemen araştırırız, kimin olduğunu buluruz efendim, merak etmesin. Ben biliyorum kimin yaptığını ama çok tehlikeli. Kimmiş? Efe söyle de bulalım. Herobrine. O da kim ya? Çok tehlikeli. Şu arkadaşım bana dedi çok tehlikeli birisi diye. Tamam mı? Ondan sonra Ne oluyor lan? Heh. Ondan sonra ben eve gittim. Gece nöbet tuttum. Herobrine diye birisi geldi. Beyaz gözlü. Bacağımdan sapladı bıçağı. Ölecektim az kalsın. Hastaneye gittim. İyileştirdiler beni ya. Efe. Bu adam çok tehlikeli galiba. Evet komiserim ya. Yakalarsınız sevinirim ben de. Yakalarız Efe, yakalarız, merak etme. Tamam çok da ben bir araştırayım onu. Tamamdır komiserim, görüşürüz. Kolay gelsin polisler. Sağ olasın. Ben de eve gideyim. Eve gideyim de bir şu bilgisayarımdan Google'dan bu Herobrine nasıl birisiymiş. Yani anası babası var mıymış? Nasıl böyle birisi olmuş ona bir bakayım ben de. Hı. Şu cesetleri de kaldırmadılar ya. Bu adama ne olmuş? Bu Herobrine'den değil miydi? Herhalde donmuş bu da. Evet. Şöyle bir bakayım ben de bilgisayara. Şuraya bir yere koymuştum bilgisayarımı. Şöyle şu kitapların arasında mıydı? Bakayım bir. Evet. Gece oldu. O Efe ölmemiş. Hastaneye gitmiş. Onu öldürmeyeceğim ama. Arkadaş Emre'yi öldüreceğim. Evet. Daha parkta oturuyordu. Gideyim. Sen ölmezsen arkadaşını öldürürüm ben de. Ha ha ha. Şöyle gideyim, çaktırmayayım Herobrine oldum. Şöyle. Selamünaleyküm Emre. Sen kimsin be? Ben ecelinim ulan. Siz ne diyorsunuz ulan? Sana ne ulan? Ben Herobrine. Ne? Herobrine abi yapma. Abi bana bir şey yapma. Allah Allah. Abi. Abi yapma. Canım acıyor abi yapma. Abi. Ah. Kolum. Ah. Karnım. Abi yapma. Abi. Ah. Hak ettiğini buldun. Canım acıdı abi. Ne yaptın? Ha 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 ha. Öldü. Bakayım yaşıyor mu?
Ölmüş. Yaşamıyor. İşte bu. İntikamım acı olur. Dedim sana Efe. Sen bana artistlik yaparsan bu arkadaşının sonucu ölüm olur. <laughs> Gideyim ben de. Saklanayım, birazdan sabah olacak. Şurada saklanayım. Aa, sabah olmuş. Sabah olmuş. Yine güzel bir gün değil, kötü bir gün olacağını düşünüyorum. Acaba dün gece birisi öldürüldü mü? Çok merak ediyorum. Hiç bilmiyorum. Gidip de Emre'yle bir konuşayım ben de parkta. O her gün parkta zaten, sabah akşam. Yapıldığından beri orada. Hemen bir Emre'ye gideyim de bir konuşayım. Dün araştırdıklarıma göre Herobrine'in annesi babası yokmuş. O doğuştan böyleymiş. Hiç sihir büyü falan yapılmamış ona. Öyle bir bilgiler buldum. Lan bu ne? Lan? Ne olmuş burada? Allah Allah. Emme nerede? Burası böyle değildi. Lan zaten ölü. Bıraksana kızı. Bırak. Ulan Emme nerede? Ulan yuh. Ahmet, Emre'yi gördün mü? Kendin bakarsın iyi olur Efe. Lan ben ya. Emre neredesin? O da ne? Kim yatıyor lan orada? Emre! Emre iyi misin? Emre kanka. İyi misin? Emre uyan. Emre uyan. Emre uyan. Olamaz. Ölmüş. Herobrine, senin işini bitireceğim. Beni öldüremedin. Bunun bedelini Emre'den mi bıraktın ulan? Olamaz. Emre duyuyor musun beni? Emre dostum. Ölmüş. Sen ne anılar geçirmiştik Emre. Çok iyi kankamdın.
Herobrine. Senin işini bitireceğim. Senin işini bitireceğim Herobrine. Senin işini bitireceğim. Beni öldüremedin. Bunun bedelini Emre'den mi çıkarttın ulan? Seni öldürmezsem benim adım Efe değil ulan. Emre canım kanka. Seninle ne anılarımız olmuştu. Dün gece Emre'yi öldürmüş. Baksana masada kırılmış. Buradaymış demek ki. Allah rahmet eylesin. Gidip polise anlatmam lazım. Emre'nin intikamını alacağım ulan. Emre'nin intikamını alacağım. Karakola gidip hemen söylemem lazım. Kolay gelsin polisler. Lan sen ne yapıyorsun? Hayırdır lan? Hayırdır ulan sen? Bırak beni. Çık git lan buradan. Bak. Polisler bir şey yapsanıza. Çok güçlüler Efe. Ulan. Sıkıştırdılar bizi Efe yapısıyla savunamıyoruz. Ulan şöyle öldüreceğiniz. Tamam, iyi misiniz? Bir şey oldu mu? Yok Efe yok. Teşekkürler bizi kurtardığın için. Ne demek? Ulan ben seni. Çekil ulan. Polise mi öldüreceksin sen? Pis hain zombisi. Tamam. Teşekkürler Efe. Ne demek? Komiserim gelebilir miyim? Gel Efe gel. Komiserim ne yaptınız? Bir şey bulabildiniz mi? Yok Efe maalesef. Komiserim size üzücü bir tane haber vermek istiyorum. Ne oldu Efe? Emre dün gece öldürmüş Herobrine. Emre kim? Benim arkadaşım, sen bilmezsin. O Herobrine denilen kişi. O Herobrine denilen kişi. Google'a girdim ben. Herobrine yazdım. Herobrine diye bir kişi hayatta yoktur diyor. Bunu sen yaptın Efe. Biliyorum. Ne diyorsunuz komiserim siz? Ben falan yapmadım. Ne diyorsunuz siz? Geç hapishaneye. Hayır komiserim.
Geç hapishaneye. Polisler, Efe'yi hapishaneye götürün. Tamam komiserim. Polisler, ben bir şey yapmadım. Polis yapma. Geç. Komiserim dediği olur Efe. Tamam ya, tamam. Sen de arkamdan gelme, ben gideyim hapishaneye ya. Sus. Ya abi ben bir şey yapmadım ki. Kaçacağım buradan. Yok ya, kaçarsam suç olur. Komiser yarın geldiğinde ona her şeyi itiraf edeceğim. Yani kamera kayıtlarına bakın diyeceğim. Şurada yatayım. Ah kafam. Sabah olmuş. Polisler, komiseri çağırın bana. Komiser çağırın bana. Duymuyorlar ya. Polisler. Seni almaya geliyorum, bekle. Komiser gelemez oraya. Geç yürü komiserin odasına. Tamam polis bey. Komiserim gelebilir miyim? Gel lan. Komiserim. Bakın size bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? Geç hapishanene. Komiserim, kamera kayıtlarına bakarsanız anlarsınız. Sen yaptın ulan. Polis bey bakın isterseniz. Polis bey diyorum. Komiserim bakın kamera kayıtlarına. Tamam. Kodda yazayım. Evet, sen yapmamışsın bunu. Ya. Evet komiserim. Size dedim ben. Ben niye yapayım? Burası benim şehrim. Evet, Efe gidebilirsin. Tamam komiserim. Aa, Efe serbest değilsin. Komiser bıraktı beni. Bırakın polisler. Serbest bıraktım. Hı. Lan. Bu kapı mı arızalı sizin polisler? Allah, biraz arızalı. Hemen kapanıyor. Lan. Lan açamadım. Hı. Evet. Emir'in intikamını almazsam. Emir'in intikamını almazsam ben. Emre kanka intikamını alacağım. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Boğuluyorum. Of. Düştüm, yardım. Yardım edin. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Yardım edin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölümü geldi dün dediğim gibi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Yarın 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Bay bay.